Merhabalar, şu anda Ortakent merkezdeyiz. altı villadan oluşan projemizde son kalan villanın tanıtımını yapacağız bugün sizlere. Burası, şöyle gösterelim bahçeyi. Yaklaşık beş yüz elli metrekare arsa içerisinde iki yüz metrekare kullanım alanına sahip müstakil havuzlu bir villa. beş yatak odası, iki salon ve iki mutfaktan oluşuyor. Birazdan evin iç detaylarına geçeceğiz. Evimizin salon bölümündeyiz. Burada gö- gördüğünüz üzere orijinal bir şöminemiz mevcut. Aynı zamanda evde yerden ısıtma sistemi e, mevcut. Ayrıca klima iklimlendirme var. Yani yaz kış yaşama uygun bir bölge burası. Aynı zamanda evin bütün imkanları da yaz kış yaşam için gayet uygun. E, mutfağımızda bizi bu şekilde bir e, ada mutfak karşılıyor. Onun dışında ankastrelerimizde elektrolüks ürünleri kullanıldı. Şöyle gösterelim. Bu katta bir misafir yatak odamız var. Hemen oraya da geçeceğiz. Şöyle gösterelim. Burada bir de e, misafir banyomuz var. Ve bir de yatak odamız. Yine burada da giyinme bölümlerimiz bizi karşılıyor. Bu şekilde iç hacimleri de gösterelim. Oldukça yeterli ve ideal bir bölüm. Şimdi evin diğer katına geçeceğiz. Şimdi de evimizin üst katındayız. Bu katta iki yatak odası, bir teras bölümümüz var. Merdivenlerden sonra bizi bu şekilde depolama alanları karşılıyor. Oldukça iç hacimler geniş görüldüğü üzere. Makine koyma bölümü burada mevcut. Bunun dışında yine odaya çevrilebilecek bir teras bölümü var. Yani ev aslında beş artı iki değil de altı artı ikiye dönüştürülebilir. Şöyle gösterebiliriz.
Bu kattaki iki yatak odası da ebeveyn şeklinde. İçlerinde banyoları ve giyinme bölümleri mevcut. Aynı zamanda iki odanın da bahçeye açılan e, balkon bölümleri var. Bu şekilde dolapların iç kısımlarını da görebiliyoruz. Oldukça iç hacimler geniş. Banyoya geçiyoruz. Yine diğer odamız da e, bir de ayrıca alt kattaki şömineden e, buraya ısı veriliyor. Klima iklimlendirme ve yerden ısıtma sistemimiz döşeli. Yine bu odada da bir banyo ve giyinme bölümleri. Banyolarımızda Vitra'nın en kaliteli ürünleri kullanıldı bu arada. Yine balkona açılan bir e, kapı var burada da. Aynı balkon alanına sahip. Bahçeyi buradan da detaylı bir şekilde görebiliyoruz. Oldukça geniş bir arsa alanına sahip. Evin iki yüz metre kullanımı, bahçenin de beş yüz elli metrekare bir alanı var. Geçiyoruz. Bu katta ayrı bir kapı olması hem ısı kaybının önlenmesine sebep oluyor. Alt katta aslında ayrı bir iki artı bir büyüklüğünde. İki yatak odası, bir salon ve bir mutfaktan oluşuyor. Bu şekilde salon bölümünü görelim. Burada bizi oldukça geniş bir salon ve mutfak alanı karşılıyor. Ayrıca e, krangulez aydınlatmalarımız mevcut. Burası kış bahçesine de dönüştürülebilir. Tavan yükseklikleri oldukça ideal görüldüğü üzere.
Yani ev bize alt kattaymışız hissi yaratmıyor açıkçası. En önemli nokta da bu zaten. Bu kattaki yatak odalarına geçelim. Yine burada bize oldukça aydınlık bir yatak odası karşılıyor. Yine burada da diğer odalarda olduğu gibi giyinme bölümleri. İç hacimleri oldukça yeterli. Yine bir kış bahçesi olarak kullanılabilecek balkon bölümümüz. Bir vestiyer alanımız da var bu katta aynı zamanda. Ayrıyeten bir de depo olarak kullanılabilecek bir bölüm. Ve diğer yatak odamız mevcut. Burada da görüyorsunuz gayet ışık alan bir bölümde. Yine burada da giyinme odaları. Şöyle gösterelim. Evimizin tanıtımını yaptık. Ee, bu mülk hakkında daha detaylı bilgi almak isterseniz bize mutlaka yazabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.